Merhaba arkadaşlar. Masal'la Kuzey scooter sürüyorlar. Dışarı çıktık. Oscar da geldi bizimle. Hı? Sürün sürün sürün. Mahallemizde scooter sürüyoruz. De, dikkat et. Dur tatlım. <laughs> Oscar'ın ipine takılıyordu abla.
Wow.
Hadi bakalım. Sürün. Önünüze bakın, dikkatli olun.
Evet, bak gidiyorum orası da.
Neden? Gitsene biraz daha aşağı.
İşte oraya, oradan yukarı çıkacağım ama.
Yeter mi?
Yeter, şu şuraya kadar çıkacağım.
Hadi bakalım. Dönüyor musunuz? Oscar sen de gel oğlum. Hadi dönün şimdi bakalım. Dönün sürün. Hadi kuzularım sürün bakalım scooter. Artık havalar da çok güzel.
Evet. Burada olanlar buraya bizimle gelebilir.
Evet. <laughs> Scooter sürersiniz hep birlikte.
Bize söyleyeceğim. Buralarda olursanız bize tekrar edip de gelin çünkü.
Evet.
Bir arkadaş gelmişti, buradaydı, yaşıyordu.
Birlikte scooter sürün. Hı hı.
Ve burada olanlar söylesin bize gelince.
Hadi.
Ama biz de söylersek yine gelirsiniz.
Tamam tatlım.
Bay bay.
Hadi çıkın bakalım yokuş yukarı birazcık. Burası biraz yokuş yukarı.
Bay bay.
Oradan aşağı salıyorlar kendilerini. Hadi ben de bakayım size.
Videonun sonuna kadar.
Hadi bakalım çıkın, ben de bakayım size.
İsterseniz bir yerden alabilirsiniz.
Ayaklarınızı kaldırın bakalım.
Çıkmış.
Bence dönün artık.
Neden?
Ama sizi görelim. Çok uzaklaşmayın.
Hadi ben gideyim gideyim.
Tamam, ben de oraya doğru biraz geleyim. Oo, ne kadar uzağa gittiniz. Scooter'cılar çok uzağa gitmeyin.
Gel anne sen.
Tamam, ben bekliyorum. Başlayın hadi. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Geliyorlar. <laughs> Yavaş yavaş anneciğim. Biraz da korkuyorum he. Yavaş yavaş kuzularım. Aferin size. Çok güzel sürüyorsunuz. Yavaş kızım. Kuzey yavaş sür annem. Aferin size kuzularım. Çok güzel sürüyorsunuz ya. Kuzey anneciğim benden çok uzaklaşma. Benden çok uzaklaşma. Gel bakalım. Araba gelir oradan, dönün. Araba gelmesin, dönün.
Sür. Sürsene kızım, niye kaldırıyorsun? <laughs> Sür anneciğim, sür. Yuk- yokuş yukarı zorlanıyor musun sürmeye?
Ve şu çöp kutusuna kadar gidelim. Hadi çocuklar bu tarafa doğru gidelim.
Hı. Masalım. Arkadaşlar hoşça kalın diyelim mi? Hoşça kalın arkadaşlar. Biz scooter sürmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kuzey de hoşça kal desin. Hoşça kal de Kuzey. Hoşça kal de anneciğim. Hoşça kalın.
Gidiyor muyuz?